Kanalıma ve yeni hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, başlıktan da anlayacağınız üzere Euro Truck Simulator 2'deyiz. Uzun zaman sonra arkadaşlar Kurt Egzoz moduyla bakın, ama harbici Kurt Egzoz. Yani bakın ETS 2'de yapılmış en gerçekçi Kurt Egzoz bana göre arkadaşlar. Güzel de bir aracımız var, Scania R540. Ancak şurasında yazı yazmıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar benim kullandığım ses modundan dolayı ikisi birbirine çakışıyor arkadaşlar. Bunu da ben yani benim şeyime gidiyor, böyle hoşuma gidiyor. Çünkü bu arkadaşlar Kurt Egzoz modunun içerisinde Arap korna ve Marin korna var. Marin korna aşırı gerçekçi bir korna. Şimdi bakın. Evet, sesi siz duydunuz zaten. Bir de bakın Arap kornası var böyle. Yani buna tam Arap korna denmiyor ama bilmiyorum. Bir de normal stok kornası var. Bunu bu modun içerisinde değil. Am dedim ama tövbe estağfurullah. Allah'ım sen affet. <sighs> Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere, dur ben sıfır kamerasına geçeyim, sıfır kamerasına daha göstereyim. Muzumuz yükledik muzumuzu. Şöyle lastikleri biraz inmiş gibi ben geldim. Neyse. Muzumuzu yükledik arkadaşlar. Elimden geldiği kadar gerçekçi bir şekilde hızlanacağım. Gerçekçi bir şekilde duracağım. Elimden geldiği kadar gerçekçi şekilde her şeyi yapacağım. Şimdi arkadaşlar muz yüklü, kaç ton muz yüklü? 22 ton muz yüklü Yozgat'a gideceğiz. Gaziantep'ten Yozgat'a gideceğiz. Şöyle Gaziantep'te güzel güzel mi? Şöyle bakın havadan göstereyim. Şöyle gerçekçi bir yükleme yeri buldum. Dedim buradan yükleyeyim. Hem dedim değişiklik olur bizim için. Evet, aracımız Scania R540, bunu söylemiştim zaten. Her şey orijinal arkadaşlar. Bu modu linkini veremem size. Baştan başlayayım. Bu modun linkini size veremem. Çünkü arkadaşlar mod ücretli. Bu modu bilenleriniz bilir arkadaşlar. Muhammed Yıldız'a ait bu mod. Açıklama kısmına ben eğer satın almak isterseniz açıklama kısmına Muhammed Yıldız'ın Instagram adresini koyarım. Oradan biyografisindeki Shopier adresinden Kurt Egzoz seçeneğini, yani Kurt Egzoz şeyini alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Reklam ve işbirliği değildir arkadaşlar. Sadece mod hoşuma gittiği için ben reklamını yapmak istedim. Ücret falan yoktur kesinlikle. Bunu da bilgilendireyim. Arkadaşlar çok uzatmadan yolumuza çıkalım. Video çok uzun olsun istemiyorum. Şimdi biz nereye gidecektik lan? Yozgat'a gidecektik. Evet, şöyle bir tırımızın içine geçelim. Gölgeler kapalı oynuyorum. Elimden geldiği kadar sizlere güzel, yüksek FPS'ler vermek istiyorum. Ondan dolayı gölgeleri kıstım, kapattım. Yani başka yapacağım bir şey yok. Artık ne kadar FPS'im artarsa. Neyse. Önce bir çalıştıralım. Buranın sesini yüksek tutacağım. Ondan şimdi konuşmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani rolanti sayma sesini bile gerçekçi yapmış adam. Helal olsun, buradan tebrik ederim bu arada. Şöyle bir çıkalım, bir dış kameradan duyalım sesi. Baba yıkılıyor araç. Doğru söylediğin gibi kaldırmada ağır. Yani kornalar açtım. Arkadaşlar formatlı olduğunu söyledim bilmiyorum ama normalde şöyle bir düşük devirleyelim. Normalde 540 beygirde 397 kW yazıyor. Bunda 540 beygire. Bu sadece bu arada Scania'nın yeni R ve S modelleri için geçerli. Scania'ya 402 kW yazması lazım. Normalde yani 540 397 iken formatta da 402'ye çıkıyor. Ondan dolayı aracımız uçuyor kaçıyor. Evet, düşük devire. Baba yıkılıyor araç ya. Fazla konuşmam bu video. Bilmiyorum Önder'i de gördünüz mü? Minecraft'ta başlayacağız arkadaşlar. Allah izin verirse Minecraft'ta başlamak istiyorum. Gerçek hayat çekiyorum. Hayatta kalma moduyla Minecraft'ta başlayacağız. Bilginiz olsun. Aganiga araçta 22 ton yük var. Bana mısın demiyor vallahi maşallah. Gidiyor araba. Ah bir de şu YouTube'da telif hakkı olmasa arkaya bir Müslüm Baba'dan şarkı. Çok güzel olurdu. Arkadaşlar video çok uzun tutmayacağım. Ondan dolayı editlemesi zor olmasın diye ilk editim çünkü. Ya ilk editim değil de ilk defa sağlam bir edit yapmaya çalışacağım. Ondan dolayı arkadaşlar fazla neydi onun adı? Umarım sesim güzel mi var. Birincisi bu. İkincisinde diğer videolarda, yani diğer videoda oynarız. Baba araç bana mısın demiyor maşallah. Ah, 110'la viraj alıyor. Helal be Scania maşallah. Bakın bu da retarder sesi. Retarder sesinde gerçekçi koymuş sağ olsun Muhammed Yıldız abimiz.
Fazla konuşmayacağım. Egzoz konuşsun. Hey. Saatimiz kaçmış? Oyunda saat 5:20 oyunda. Baba araba gidiyor. İkinci kurt egzoz seçeneğini de arkadaşlar diğer videolarda, yani diğer video, ya bak yine videolarda dedim, uykusuzluk kafa yaptı amına koyayım ya. Diğer videoda bu kurt egzoz videosunun ikinci videosu da gelecek. Beklemede kalın. Dediğim gibi şu an kafamda 3 farklı senaryo var. Arkadaş bu arkadaşlar Türkçeyi konuşamıyorum ya. İngiliz ben bildiğin şu an maymunla birim ya. Konuşamıyorum hiçbir şey. Neyse şuraya geçelim de. Geliyoruz tekrar. Allah vuracağız arabaya. Bu ikinci kurt egzozda ikinci seste çok fena gaz veriliyor. Onu ben bizzat denedim. Ondan bir videoda da ikinci sesi de oynayacağız. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalımda GTA 5'in Korsan GTA 5 için Türkçe yama nasıl yapılır onun videosu var. Gidip de şu anda kartlardan çıkmıştır tahminim. Gidip onu izleyebilirsiniz. O video editsizdir arkadaşlar, bilginiz olsun. Edit yapmadım o videoya. Niye diye soracaksanız uğraşamadım. Ama o videoya uğraşacağım. Bu videoya edit yapacağım. Baktım eğer editli video çok izleniyorsa, normal video editsiz video çok izleniyorsa bundan sonraki videolarımı özene bözene edit yapacağım. Öğreneceğim edit yapmasını. Şu camı az kapatayım da sohbet ederek gidelim şöyle. Şu hızda yüze çıkarım. Devir düşsün. Ha, ben susayım az korna konuşsun. Araba gidiyor. Araba gidiyor, dönüyor, viraj alıyor. Baba sen ikinci kornayı, yani bu değil de bu kornayı ben hiç kullanmıyorum. Hatta bir ara Muhammed Yıldız'ı da yazdım. Muhammed Yıldız abimize, benden büyük tahminimle. Muhammed abi. Muhammed abi de yazdım. Dedim sadece dedim marin kornayı kullanma seçeneğim var mı? Maalesef kardeşim dedi, o seçeneği kullanamazsın dedi. Modun öyle bir şey yok. Yani iki korna arkadaşlar sadece normal korna. Yani H şu var ya. O tuş normal aracın normal kornası. Havalı kornaya gerek yok yani bu kornayla bu kornayı kullanabilmek için. Ancak ikisinin de aynı tuş olması beni biraz üzmedi değil arkadaşlar.
Yani ikisi farklı tuş olsaydı çok güzel olabilirdi. Ancak sağlık olsun, böyle değil. Fiyat seçeneklerini bilmiyorum. Ben en son aldığımda 350 TL'ydi. Ancak fiyat fazla konuşmaya gerek yok fiyatı. Muhammed abimiz belirler fiyatı. Çünkü modun hani hakkı daha fazlası aslında. Hani bana göre tabii ki de ama çok güzel aga ya. Yemin ederim çok güzel. Baksanıza esiyor. Ah bir de sağlam bilgisayar olacak ki buna da çok çok şükür. Bunu bulamayanlar da var. Daha sağlam videolar elbet gelecek. Eğer iyi bilgisayar olursa. Ancak şu an bilgisayarın sistemin yettiği videoları sizlere atmaya çalışacağım. Hele Resident Evil 3. O oyunu da sizlerle oynamak istiyorum. O oyun da şu an aklımda var. Ancak şu an planı çizdiğim şekilde gitmek istiyorum. Şu an ilk önce bu videoyu atacağım editleyip. Sonrasında PES 2017 ana lige başlayacağız. Her gün birer birer farklı video gelecek ve pazar günleri video gelmeyecek. Eğer pazar günleri çalışıyorum ama eğer şöyle yapabilirim. Cumartesiden çekip pazar günü yayınlayabilirim. Bu arada konuşa konuşa biz 120'ye kadar geldik. Vites 11'de 12'ye çekeyim ben şu vitesi. Çekemedim. Çektim şimdi. Evet. Neredeyiz biz şimdi? Sivas'tayız. Tamam. Ben şurada video durdurayım arkadaşlar. Biraz daha böyle yol yakınlaşınca. Pardon, yanlış tuşa bastım. Biraz daha yol yakınlaşınca açayım. Arkadaşlar bu ETS videosundan sonra tahminim ya Minecraft ya da PES 2017 videosu gelecek. PES 2017'de bilmiyorum. Hani onu size bırakacağım. Yani bilmiyorum. Benim pek 2025 transfer yamasına ihtiyacımız yok bence ya. Hani nasıl desem 2017 2017'de kalsın. Öyle oynayalım bence. Hani bir ana lig kariyeri gelecek, iki efsane ol kariyeri gelecek. Efsane ol da bilmeyenler varsa bilmiyorum ama bilmeyen yoktur ya. Efsane oldu. <coughs> Efsane ol arkadaşlar şey oluyor. Kendi kariyeriniz. Yani tek başınıza oynuyorsunuz işte. Öyle düşünün. Yani tek başınıza dedim. Şey olarak tek başınıza. Sadece kendiniz oynuyorsunuz. Sadece kendinizi kontrol ediyorsunuz. Full takımı değil. Ana ligde işte teknik direktör modu, efsane oldu oyuncu modu. Bu kadar. Net. Çektim 12'ye. Sakin sakin gidelim. Bu arada bu kullandığım ses modu diyecektim. Bu kullandığım fizik modunu ondan sonra diğer bütün linkleri, modları Discord'da bulabilirsiniz. Discord'da açacağım kendimi. Discord'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Veya Discord'a gerek yok ya. Discord'u geri alıyorum. Discord açmayacağım. Discord'u ilerleyen zamanlarda açarız.
Bu arada akşam üstüne doğru şöyle güzel yolculuk yapıyoruz. Baba şöyle emniyet şeridinden geçeyim ben. Ya baba ETS 2'yi ben bilmiyorum. Şu aralar gerçekçi oynayamıyorum ya. Bir ara başlamışım, aşırı gerçekçi oynuyordum da şu an oynayamıyorum. Niye bilmiyorum ama basasım geliyor ya. Böyle 90-90 gidince sinirim bozuluyor. Sakin olamıyorum. Kendimizi sola atalım. Ben videonun başında ne demiştim? Gerçekçi süreceğim demiştim. Değil mi? O lafımı geri alayım. Ortalığın içinden geçeceğiz. Fazla da küfür etmeyeyim de telif hakkı. Oğlum at kendini sağa işte ya. Solu işgal ettiniz lan. İşgal lan işgal ya. Aman aman çarpmadan gidelim. Şu an 10 numara 5 yıldız ilerliyoruz. Allah be. Püh, patladık aman. Arkadaşlar patladık ya. Lan arkadaş nasıl oldu iş? Tam patlamayacağız dedik. Tam şey dedik. Aman koyayım. Ta şu öndeki bak arkadaşlar. Şu var ya. Aa bak şu giden tırcı yüzünden patladı. Bak bu lavuk önümüze atlama. Atlama önümüze. Atlama lan. Yürü. Kolpe seni. Hey. Evet. Bak ben sustum. Konuşuyor zaten Egzoz. Egzoz dile geldi. Bu arada arkadaşlar zaten bu Kurt Egzoz'un ilk videosunu atmıştım ben. İlk videosunu şey olarak attım. Nasıl diyeyim size. Bu söyleyin benim için üzülmenin mixini yapmışlar. Ben de yani bayağıdır var da gerçi o. Bak bak önüme atlayacak. Baba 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 baba. Hiç ayna kontrolü yok ya abi. Hiç. Yani ben bir aynama bakayım. Aynam vardı benim. Hiç demiyorlar adamlar. Direkt atlıyorlar önümüze. Böyle ne yapacağız biz ben bilmiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi gidip götüne yapışayım ben. Arkadaşlar götüne girdim ben bunu, şimdi iyi izleyin. Tampon şekli yapacağız da bu öndeki lavuk boş tahminim. Ondan hep hızlı ilerliyor. Evet arkadaşlar tamponu yapıştım, tampon yapacağız. Tampondayım ha hırpo. Sakın hani fren yapın deme ha. Bas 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 bas. Lavuğu geçelim. Dur tepe lambalarını açalım önce bir. Önüme atlama sakın ha. Hırpo seni kolpe. Yavşak ol yavşak.
Yürü. Evet, Aganigalar. An itibariyle Yozgat'a gelmiş bulunmaktayız. Bakın Yozgat tabelası orada. Bu Yozgat yalnız aşırı şey, biraz dolu şehir, ondan kasıyor. Tabii şu an siz Bandicam'dan izlediğiniz için, yani ben Bandicam'dan çektiğim için şu an size ya sabit 60 FPS denk geliyor ya da sabit 90 FPS denk geliyordur. Ancak benim şu an ekranımda 26 FPS. Ananı sikim fren. Sona yani sona dayadım freni. Sona dayadım, yine tutmadı fren. İyi. Allah'tan öndeki çabuk görüyor. Lütfen kırmızıya takılmayın. Buranın kırmızısı çok uzun sürüyor. Aa, şöyle kendimizi. Ana lan dur lan. Lan neyse lan dur lan. Neyse geçelim. Kırmızı beklemeyeceğim. Evet arkadaşlar, buraya teslim edeceğiz muzları. Hale geldik. Bakın şu ön kurtarıyor mu? Ön kurtarıyor. Niye çıkmıyor lan? Ön kurtarıyor. Araba güçsüz kaldı herhalde, anlamadım ki. Lan ananı içinden geçtik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda ETS 2'de Kurt Egzoz'la Gaziantep'ten Yozgat'a güzel bir seferimizi attık. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.